Sana bir asistan buldum.
Kim?
Eski bir arkadaşın. Bakalım tanıyabilecek misin?
Tanımadın mı? Kolejden. Hani hep dalga geçerdin. Hep böyle değildim, şişmandım.
Bilge.
Sonunda.
Ya sen nereden çıktın? O kadar zaman oldu.
Eski arkadaşına sarılmayacak mısın?
Yalnız sen bayağı değişmişsin. Peki neredeydin?
İtalya'daydım, okuyordum.
Hadi ya.
Moda tasarımı.
Sana boşuna asistan buldum demedim. Benim çıkmam lazım, işlerim var. Siz iki arkadaş hasret gidelim bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Otursana. Kahve içer misin?
Yok ya, kahveyle pek aram yok.
Kahve sevmeyen kız da ilk defa görüyorum.
Vallahi sen hiç değişmemişsin Doruk. Hala bir açık buldun mu direkt dalga geçiyorsun. <laughs>
Senin ne işin var burada?
Tesadüfe bak.
Aramızdaki çekimizi sürekli bir araya getiriyor. Farkındasın değil mi?
Doğru söze ne denir?
Anlat bakalım. Evde durumlar ne?
Vallahi seninkiler ayran içti ayrı düştü. Öyle bir kavga ettiler ki aynı odada bile yatmadılar, <laughs> görmeliydin.
Güzel. Bunlar daha mutlu günleri. Mutlu sona çok az kaldı.
Yalnız beni düşündüren bir şey var.
Ne o?
Murat sürekli bir sırdan bahsedip durdu. Sanki bir şey biliyormuş gibi.
Ha, o gazı ben verdim ona. Böyle bir kapı araladım. O da oradan yürüyor falan yani. Sinirlerini iyice gerelim ki hayatı alt üst olsun. Vay ortak. Neredesin sen ya? Bankayla olan toplantıyı kaçırdın. Neyse Doruk buradaydı da hallettik.
Ne işin var burada Derya anne?
Doruk'a uğramıştım. Kolejden bir arkadaşı var Bilge diye, onu getirdim. İtalya'da moda okumuş. Artık bizimle çalışacak.
İyi olmuş. Doruk'un böyle bir asistana ihtiyacı vardı.
Çok iyi bir kız. Aslında pek yeri değil ama...
Söyle Derya anne, söyle.
Bilge ile Hayat çok iyi anlaşırlar. Hayat ona birazcık destek olsa, işi öğretse hiç fena olmaz. Sahi o nerede? Gelmişken onu da görseydim.
Hayat artık burada çalışmayacak.
Ya neden?
Öyle gerekti. Ben Tuval'le konuşurum, o kıza yardımcı olur. Başka bir şey var mı?
Yok oğlum, ne olsun.
İyi, evde görüşürüz o zaman.
Barut gibi görüyorsun değil mi?
Daha iyi günler bunlar.
Sen niye bozuldun? Yoksa Hayat artık şirkette olmayacak diye mi? Eğer öyleyse saçmalıyorsun. Tam tersi mutlu olman gerekir.
Niye mutlu olayım? Aşık olduğum kadını göremeyeceğim. Farkındasın değil mi?
Ah, siz erkeklerde makine bazen duruyor ya. Ay sen bari aptal olma. Hayat'ın şirkette olmaması Murat'ın yanında bizim işimizi kolaylaştırır. Görmüyor musun? Kopmak üzereler.
Tamam, haklısın.
Zavallı kız. Bu şirkette çalışabilmek için ne kadar büyük yalanlar söyledi. Sonunda kazandığını sandı ve yine kendini kapının önünde buldu. Kader böyle bir şey işte.
Nerede kaldı bu kız?
Gelir birazdan.
Kahve içelim mi?
İçinde kahve aç çıkacak İpek.
Hah geldi.
Evet arkadaşlarım, şu anda her şey kontrolümüz altında, panik yok.
Ne zaman çıkacak sonuçlar?
Kız var ya oradaki arkadaşımız, onunla konuştum, o hızlandıracak işleri. Hallediyoruz yani. Çay içelim ya.
Ben hiçbir şey içmeyeceğim.
Ben içerim valla. Ha.
Hayat ama kuzum sen de yapma böyle, kendine eziyet ediyorsun ya. Halledeceğiz, merak etme. Bütün sorunlarımız çözülecek.
Yalnız Aslı.
Hı.
Senin bu kayınvaliden var ya müstakbel. O tam yani tam bir kaynana. Kızım bu var ya sana neler yapacak. Bittin sen.
Ne oldu yine, ne yaptı?
Emre ile birlikte hareket ediyorlarmış.
Yok artık.
Bence bir düşün derim çünkü bu kadınla zor baş edersin, edemezsin.
Orası hiç belli olmaz da canım. Siz bunu nereden duydunuz?
Boş ver şimdi kimin söylediğini de. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım kızlar. Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım. Gitsem yapışsam kadının boğazına sıksam Murat'ı öter. O zaman toparlayabilirsen topla işte Murat.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kuzum? Aslında o ipler bizim elimizde. Farkında mısınız? Şöyle düşüneceksin. Şimdi bunlar bizim bildiğimizi biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Dolayısıyla aslında oyunu kuracak olanlar biziz.
Ne yapacağız?
Onu bilmiyorum şu anda. Ama düşüneceğiz, bulacağız bir şey.
Var ya bu kadın benim yatak odama o kutuyu kendi koymuştur. Ki ben bunu Murat'a anlatamam. Ne istiyor bu kadın benim evliliğimden, mutluluğumdan? Nasıl bir kin bu ya?
Sen hiç üzme kuzum kendini ya. Biz onların haklarından geleceğiz.
Ya bu kızın coşkusu var ya beni öldürüyor ya.
<laughs> Yavrucuğum bak şu şekilde düşüneceğiz. Bu test sonuçları ortaya çıktığında, bunların yalan söylediği anlaşıldığında İşte o zaman ibre bizim tarafımıza dönecek. Sakin sakin oturacağız. Çaylarımızı yudumlayacağız biz de.
Ben de onu bekliyorum işte. Şu sonuçlar bir çıksın bizim lehimize. O zaman görecekler benim Laz damarımı.
Harika.
Hala eskisi gibi iştahlısın. Da nasıl zayıfladın böyle?
Sır aslında.
Söylemeyecek misin?
Cidden büyük bir sır ama.
Tamam, aramızda kalacak.
Ya midemin yarısını aldırdım.
Sen ciddi misin? Peki nasıl oldu bu yani, ameliyatla falan mı?
<laughs> Ya şaka yapıyorum ya. Ağır bir diyet yaptım. Aslında hala diyetteyim de bu köfteyi de senin hatırın için yiyorum.
İştahından belli oluyor zaten.
Dalga geçme ya. Cidden çok özlemişim bu köfteyi. İyi ki beni buraya getirdin. Ya hatırlıyor musun? Okuldayken geliyorduk buraya.
Ya hatırlamaz mıyım ya? <laughs> Baksana, amca hala aynı. Eskiden sen geldiğin zaman böyle oh bizim şişman kız geldi, bu ayda evin kirası çıktı derdi.
Ya o kadar da değil.
O kadardı şimdi.
Ama takıl sen bana takıl. Ya zaten en çok sevdiğin şey bana takılmak. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama.
Bir yarım daha mı istiyorsun?
Hayır ya dur. Gözlerin
Gözlerim? Ne olmuş gözlerime?
yani hatırladığımdan daha maviler.
Hadi ya. <laughs> Hiç farkında değilim.
Ya sana benzeyen mavi gözlü bir bebeğim vardı.
Şu saçlarını çakmakla tutuşturduğum değil mi?